Yüz elli gram tereyağı, oda sıcaklığında bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay kaşığı kuru haşhaş, bir çay kaşığı çörek otu, bir çay bardağı çekirdek, bir su <laughs> bardağı rendelenmiş kaşar, bir paket kabartma tozu. Bunun yanı sıra içine koyacağımız tuzumuz, kekiğimiz, pul biberimiz, üzeri için yumurta sarımız.
Bol baharatlı, güzel olacak değil mi?
Evet, evet, evet. Şimdi,
Peki, o zaman sen ona başlarken Ayşem ablam, benim poğaçalarım hazır izin sayın seyircilerim. Ben hemen poğaçalarımı getiriyorum size.
şimdi yoğurmaya başlıyorum.
Evet, böyle içinden peynirlerimiz falan. Biraz alkışsız çıkartmıyormuşum. Alkış bekliyorum.
<laughs> Bence de onlar alkışı hak etti.
<laughs> Alkış bekliyorum.
<laughs>
Evet, artık gelebilirim. <laughs> Alkışımla beraber.
Kokular zaten geliyor.
Neredeyim? Evet, böyle hafiften içine koyduğumuz peynirlerimiz erimiş.
Evet, çok güzel olmuşlar.
Gerçekten yani evet, ev poğaçası, anne usulü ev poğaçası. Gerçekten bugün hem ev usulü, anne usulü puding yaptık. <laughs> Hem anne usulü, ev usulü poğaçalarımızı yaptık. Koyayım artık, elim yandı vallahi şu an. <laughs> Şimdilik böyle alıyorum. Birazdan hemen tabağa koyup getiriyor olacağım.
Ee, her zaman olduğu gibi aldığı kadar un diyeceğiz. Şimdi ben şöyle birazcık koyuyorum.
Evet. Ortalama yani böyle
Vallahi ne olur evet e, kızmasınlar ama yaklaşık üç üç buçuk su bardağı alabilir.
üç buçuk.
Ama dediğim gibi her şey de değişebilir.
Evet.
O yüzden net demiyorum ama yaklaşık diyelim. E, ya malzemeye göre kulak memesi ama yani bizim izleyicilerimiz, hanımlarımız oldukça becerikli.
Aynen.
<laughs> O yüzden onlara güveniyorum ben. <laughs> Ama şöyle bir şey var tabii ki, ben hamurumu, yani daha doğrusu sıvı malzemeleri biraz karıştırıp azıcık unla bir araya getirdikten sonra yavaş yavaş böyle mesela ilk önce bir peynirimi ilave edeceğim.
Evet. Karıştırıp sonra diğerlerini ekliyoruz değil mi?
Tekrar şöyle bir kontrol edeceğim hamurumu.
Hı hı. Ne kadar sürede pişiyor?
Tabii ki bu,
Böyle çok uzun sürede mi yoksa kısa?
yo bu da öyle üzeri kızarıp da böyle bir kıtırlaşana kadar yeterli bir on beş dakika.
Evet. Peki.
Şimdi kabartma tozumu alıyorum.